Şimdi Noxy Herbal ile ilgili bir takım e, gelişmelerden, bir takım başarılardan, bir takım yeniliklerden bahsetmek istiyorum. Başlangıçta şunu söylemek istiyorum. Bu dünyada ve ülkemizde e, gelişen bu pandeminin olaylarının insan sağlığı açısından natürelin ne kadar önemini herkes gözlerimize şahit olduk. Ve biz ve ekibim on iki kişilik bilim ekibi olarak ve insan sağlığımız açısından uzun süre Ar-Ge'ler geliştirerek daha önce de bir, bir takım başarılara imza attığımız, dünyada birliklere imza attığımız bu başarılarımızın devamı olarak Noxy Herbal'ı piyasaya sürdük. Noxy Herbal'ın çeşitleri, birincisi doğal şampuanlar, ikincisi sıvı el sabunları, üçüncüsü doğal kireç çözücüleri, dördüncüsü vitaminler, beşincisi meyve sebze yıkama solüsyonu. Bunu çok önem arz ediyorum. Şu anki konumuzun en önemli konulardan birinin meyve sebze yıkama solüsyonu olduğunu düşünüyorum. Nedenini soracak olursan, çünkü hallerden, meyvelerin, sebzelerin özellikle soğuk hava depolardan soframıza gelene kadar bir takım aşamalardan geçiyor. Bu aşamaların en büyük en büyük e, sebeplerinden, en büyük e, tehlikelerden birinin soğuk hava depolarından, lojistiğinden, su, pazarlardan, market raflarından ta soframıza gelene kadar bir dünya aşamadan geçiyor ve bir dünya mutasyona uğruyor. Kimyasallara maruz kalıyor. Ve biz bunları soframıza getirirken bunun stabil olması gerekiyor, hijyenik olması gerekiyor. Bunları biz suyla yıkamamız halinde hijyenik olduğuna inanıyoruz. Halbuki suyla yıkamamız sadece ve sadece bir yıkamadan ibaret olduğunu bilemiyoruz. İçerisinin hijyenini alamıyoruz. Biz bunlarla beraber uzun bir araştırmamız sonucu bir meyve sebze yıkama solüsyonu gerçekleştirdik. Nedir bu yıkama solüsyonu? Gelen meyvelerinizi getiriyorsunuz. bir litre suya yirmi beş miligram e, solüsyonu litre suyun içerisine koyuyorsun. Meyvelerinizi kapatıyorsunuz, içine koyuyorsunuz. on üç dakika sonra sıfır bir şekilde, kimyasalsız bir şekilde, mikropsuz bir şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Öbür konulardan birisinin de e, yine toplumumuzun en büyük e, nedenlerden, en büyük e, nasıl söyleyeyim yani en büyük sorunlardan birinin e, özellikle kullanmış olduğumuz bitki, kimyasal şampuanlarımızın saçlara ve e, sağlığımızı çok olumsuz yönden etki etmesi. Bunlarla beraber e, toplumumuzun en büyük sorunlarından biri özellikle bayanlarda saç dökülmesi, gençlerde saç dökülmesi e, vakaları çok yaşanmaktadır. Biz tamamen bitkisel, içerisinde kimyasal barınmayan, Bugün normal şampuanda da en büyük zararlarını teşkil eden sodyum lauryl eter sülfatlar dediğimiz, kokomit dediğimiz, betainler dediğimiz bu kimyasalların saç derisinde kalıp saç derisindeki saç köklerimizdeki keratinleri, kolajenleri, proteinleri yok ediyordur. Ve biz bunlarla tamamen doğal saç köklerimizi besleyen ve saç, saç, saç köklerimizi ve derimizi besleyen ve hücrelerimizi orada yenileyen bir ilke imza attık. Öbür yandan sıvı sabunlar vardır. Sıvı sabunlar doğal sıvı sabunlar ki sıvı sabunun etken maddesi de aynı şekilde sodyum lauryl eter sülfatlar. Bu sodyum lauryl eter sülfatlar biz bu e, elimizi yıkamamızla beraber duruladığına inanıyoruz halbuki. İçerisinde kimyasal tabaka oluşturduğunun farkında değiliz. Ve biz bu kimyasal tabakayla beraber yiyeceklerimizi yiyoruz, elimiz yıkanıp hijyenik olduğunu inandığımız yiyeceklerimizi yiyoruz. Ve o yiyeceklerle beraber o kimyasal tabakayı vücudumuza almış oluyoruz. Yani ağır metalleri vücudumuza almış oluyoruz. Ve ondan sonra bağışıklık sistemimiz güçsüz hale geliyor ve hastalıklar baş göstermeye başlıyor. Bununla beraber biz içerisinde gene bitki yağlardan bir sıvı sabun geliştirdik. Hem hijyenik, yüzde doksan dokuz hijyenik, hem de cildimizi besler, cildimize fayda sağlar. Bir ikinci sebebimiz bu. Bir önemli konu da var yine toplumumuzun en büyük sorunlardan biri. Piyasada bulunan kireç çözücüler. Dikkat edelim arkadaşlar. Kireç çözücüler çok önemlidir. Kireç çözücüler bugün etken maddeleri nitrik asitler. Bu nitrik asitler e, demire döktüğümüz zaman demiri eriten cinste. Yani düşünün, bir demire döktüğü zaman demiri, demiri eriten bir kimyasalı biz alıp çaydanlarımıza, kireç çözücülerimize kullanmak, kullanmıyor, bilinçsizce kullan, kullanıyoruz bunu. Biz bununla ilgili bitkilerde meyve asitlerinden kimyasallar elde ettik ve bu kimyasallarla beraber biz bunların önüne geçmiş olduk. Ve sağlık bizim iki yıldır, dört yıldır üzerinde durduğumuz ve iki yıldır da özellikle tamamen sağlık, tamamen deterjan olarak geliştirdiğimiz ürünlerimizi sunmaya ve e, hizmet etmeye devam edeceğiz.